Halkların, toplulukların tarihinde hem iyi günler hem de Roa Reş diye tanımlanan kara günler de vardır. Bayramlar da vardır, yaslar da vardır. Bizler oruçlarımızı tutarken bu ayın adına Muharrem ayı diyoruz. Biraz önce Yılmaz Başkan anlatırken elbette ki oruç tutma durumu Kerbela ile beraber başlayan bir süreç değildir. Hemen hemen birçok rivayette topluluğun bir krizde, bir kaosta kurtulduktan sonra toprak anaya ve topluma bir şükran borcu olarak, kutsal şükran aşı olarak bugüne kadar gelmiş. Nasıl ki günümüzde bir krizde kurtulduğumuzda bir şükran lokması, bir aş veriyorsak, özellikle Orta Doğu ve Mezopotamya'da kriz ve kaosların yoğun olduğu dönemlerde bu kaoslardan kurtuluştan sonra bir şükran lokma aşı verilmiş. Rivayet odur ki Nuh Nebi de tufandan sonra Ararat Dağı'na ya da bir rivayete göre Cudi'ye geldiğinde ben buradan bir yer gördüm, benim yerim burasıdır, Mincidi diyerek orada gemisinde bulunan bütün canların lokmaları, orada kalan azıklarla yapmış olduğu bir şükran aşıdır. Kerbela vakasına geldiğimizde aynı zamanda bu aş orada zalimin zulmüne karşı ikrarlığını verip asla ve asla biat etmeyen, hakikat ve özgürlükte direnen canların hem hakka yürüyenler anısına vermiş oldukları bir lokmadır. Bu çerçevede düşündüğümüzde lokma, aşure ortak bir mekanda farklılıkların bir arada olarak birbirleri üzerinde tahakküm kurmadan özgür ve eşit bir temelde bir arada yaşamaların ismidir. Kazan bir mekandır. O mekanın içerisinde hiçbir tat ötekileştirmeden, kendi tadını bozmadan, bir diğerine tahakküm kurmadan ama birbirlerini var etmektir. Günümüzde en fazla ihtiyaç duyduğumuz şey de budur. Farklılıkların bir arada kendi dilleriyle, kültürleriyle, hakikatlarıyla bir arada olup aşure tadında bir mekanda özgür bir temelde yaşamaların ismidir aşure.
Arkadaşlar, bizdeki oruç anlayışı Hazreti Muhammed'den kalma değil, İslamiyet'ten kalma değil. Pagan dininin o antik döneminde oruç vardı. O zaman da insanlar orucu bir şekilde korktukları, sevdikleri o nesnelere karşı oruçlarını eda ediyorlardı. Bugün de İslamiyet bunu yapmaktadır. İslamiyet'ten önce de Hristiyan dini, özellikle Musa dininden kalma bir Ritüel. Bu ritüel günümüzde de artık şu şekilde büründü. Oruç kişinin vücudunu, ruhunu terbiye etmesidir. Kişinin özüne, sözüne, yüzüne bağlı olmasıdır. Kişinin aşına, işine, eşine bağlı olmasıdır. Oruç eline, beline, diline sadık olmaktır. Bu anlamda biz oruç tutuyoruz. Bizim oruç anlayışımız şöyleydi. Oruç günün yirmi dört saatinin yirmi saatinde hemen hemen insanlarımız oruç tutarlardı. Akşam sabaha devrilmeden on ikiden önce oruca başlarlardı. Oruç açılırken de eğer köyde ise çeşmenin başında ya da eve yakın bir yerde dururlar. Orada önce çeşmedekilerine niyaz olurlar, dua ederler. Sonra da çekip evlerine giderler. Evlerine giderken sırtını kapılarına döner, yüzünü Muhammed'e dönerler. Ona şöyle dua ederlerdi. Allah'ım derlerdi, önce kapı komşumuzu darda, zorda bırakmayasın, onların ihtiyaçlarını, onların nafakasını karşılayasın. En sonunda kalırsa benim olsun derlerdi. Ve ilk iş giderdi, ocakta bu işaret parmağıyla küle bandırırlardı elini. Derlerdi ki, külden bandırdıkları o külü ağzına götürürlerdi. Allah'ım derlerdi, bizi ocağımızın ateşinden, dumanımızın tütmesinden sakın esirgemesin. Ocağımız her zaman şen olsun, ocağımız her zaman bereketli olsun diye.
Ya Hak, ya Hızır, ya Ana Fatma. Çün çerağı uyandırdık bari Huda'nın aşkına. Çün çerağı uyandırdık Hakk'ın aşkına. Çün çerağı uyandırdık yerin göğün aşkına. Çün çerağı uyandırdık üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların aşkına. Çerağımızı uyandırdık hakikat ve özgürlük uğrundan serden geçenlerin aşkına. Çerağımızı uyandırdık para para olan Nesimi'nin aşkına, derisi yüzülen Mansur'un aşkına, Seyit Rıza'nın aşkına. Çerağımızı uyandırdık ya Hak ya Hızır deyip serden geçen cümle canların aşkına. Çerağınız aşredek yansın, bize kılavuz olsun, karanlıklara karşı bize delil olsun. Gerçek erenlerin demine hü. Lokma gulbangımızı da verelim.
Bismişah. Xana Xızır bi, Cemê Muzur bi, destê Xızır her tim nav dabî. Lokmek ve ber ve derdu hezar derdu balan vere ve derdu balan biparêzî tengayî derbas ke. Yek lokme çêkiriye waniye dest rûyî neyişî. Hî bi eşqê Xadê. Bismişah, Allah Allah. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah artsın, eksilmesin, taşısın, dökülmesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların keremetleri üzerinize hazır ve nazır olsun. Lokmayı pişirip getirenlerin elleri yüzleri dert görmesin. Bir lokması bin bir türlü kadaya kalkan belaya bekçi olsun. Gerçek erenlerin demine hü.
Bismişah, Allah Allah. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirden şefaat bulasınız. Darlarınız, divanlarınız kabul ola. İsteklerinizi, dileklerinizi, muratlarınızı Hak Muhammed Ali vere. Darına durduk ya Allah, ya Allah, ya Allah. Divanına durduk ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Keremine sığındık ya Ali, ya Ali, ya Ali. Yol gösterin ya on iki imamlar. İnayet eyleyin ya on dört masum paklar. Yardım eyleyin ya on yedi kemeri besler. Ceminizi alın ya kırklar. Bağışlaması senin yüzü su hürmetine olsun. Ya Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli gerçek erenler demine hü. Biraz eğilebilir misiniz? Tecelli ve temennanız kabul, yüzünüz alnınız ak, isteklerinizi, dileklerinizi, muratlarınızı da Hak Muhammed Ali vere. Allah Muhammed ya Ali. Muhammed Ali hizmetlerinizi kabul eyleye.
Allah Allah. Sağ olasın, var olasın abi.